26 Ekim'den 3 Kasım'a kadar.
Evet aşkım, 26 Ekim'den 3 Kasım'a kadar Refik Anadolu'nun İzmir Kültür Yolu Festivali eşliğindeki Güzel Yeryüzü Rüyaları isimli muhteşem performansı. Şuna bakar mısınız? Short videosu olarak da attım zaten. Oradan da izleyebilirsiniz. Küçük aşkımla geziyoruz. Ne yapıyorsun aşkım orada? Gel.
Çekirdek festival var.
Şehirde evet festival var bak. Atatürk vagonu. Ha, bunu da koymuşlar. Çok güzel. Biz Atatürk vagonuna Rüzgar ile birçok kez girdik ama bugün giremedik çünkü kapalıydı. Şurada Atatürk'ün güzel bir fotoğrafı da var.
Keşke annemlerin trenleri
Şanlı bayrağımızın arkasında ama yansımadan görünmüyor. Tamam çekeyim hadi. Rüzgar'a dayısı ozmo yumurta almış, içinden araba çıktı. Tabii ki Rüzgar onu şu an oradan oraya savurmakla <laughs> meşgul. Kapalı değil mi kapısı? Az önce Rüzgar buradaydı. Dedim aç bakalım kapısını. Yok, açılmıyor, kapalı. Evet aşkım, belediye otobüsleri.
Otobüsleri.
Şu tam karşımızda çocukların bir etkinliği var. Hadi katılalım o zaman. Hadi gel bakalım.
Bak ben metro yapıyorum.
Metro mu yapıyorsun?
Bunun buradaki.
Güzel görünüyor değil mi?
Mavi, mavi ve kırmızı yapamıyoruz.
Evet.
Gökkuşağı yapıyorum. Nasıl oluyor? Neyse ben de beyaz alayım.
Evet. Duralit olarak geçiyor. Yani kırtasiyede çok bulamayabilirsiniz. Marangozda kestiriyoruz. Marangozda da gidip 25'e 35 Evet.
Aşkım.
Evet. Dolap arkasında
Saat kaç?
Saat mi? 17.55, 6.
6. Ha, tamam, daha 2 saatimiz var. 2 saat sonra kalkalım. Çok güzel.
Erken de aşkım, buradan yakın gideriz ama. Zaten karşısı otobüs durağı.
Babam şu anda uyumuştur kesin.
Bunun üzerine
Bunun üstüne şu an boya tutuyor değil mi?
Evet.
Bir daha onu bir daha
Şapşal bak. Hani benimki de bir saat geçer mi buraya?
Senin çizimine bağlı aşkım. Seversen dur.
Ya onun için yeterli. Bu 5'e 5.
Evet, vardır.
29 Ekim hazırlıkları kızım.
Plakadan gireceğiz mi? Ölçü çıkarıyor. Evet. Zaten şey ne vermez. Plaka 70'e 100. 70'e 100 tam. Katları. Yani bu da 70'e 100, 70'e 100. Bunun iki tanesi düştü.
Şunu yapıyorum şu anda.
Yine vermeyecek. Aynen.
Bak anne.
35'e 50 yani o şekilde.
Renkten renge.
Çok güzel oldu aşkım.
Kapısını yapacağım.
En son burası oldu.
Kapısını.
Hadi yap bakalım kapısını.
Hadi doğum, hadi doğum demiyorum.
Kırmızı bir kapı mı yapacaksın?
Sidero mu neydi bu?
Ama kırmızı bir kapı derken kırmızımız kalmamış.
Art Deco var.
Kırmızımız kalmamış mı? O zaman abiden rica edelim.
Onun çok ileri.
Abisi kırmızı boya dökebilir misin biraz?
Tamam. Şuraya döküyorum. Rica ederim.
Yaparsan sanki bozulacak gibi. Buna hiç gerek yoktu.
Yıldız yapacağım şimdi. Sarı.
Evet. Bir de heykel hocamız var bir tane. Hani okulun kendi hocaları zaten.
Rüzgar resimci burada.
Onlar gelip gidiyorlar.
Bitti.
Ressam.
<laughs>
Bengü zaten.
Evet, TŞ'de yazalım.
Evet, Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları.
Ha. Ya ben gittim geldim ama peçeteler.
Videocu.
Hatıra aşkım bunlar hep.
Evet.
Yarın da gelecek.
Pek de merakım da yok.
Olsun. Tek elinde tutsana deminki gibi.
He?
Bak kırmızıyla beyazı karıştırdım, pembe oldu.
Ha, çok güzel.
Sen de karıştırmak ister misin?
Ressamın imzası olur değil mi?
Yapay zeka değil mi?
İstemez. Tamam.
Evet, çok güzel oldu. Ellerine sağlık.
Tır yapacaksın pembe renkle. Tamamdır, al bakalım. Pembeli tır yap bakalım.
Yarın İzmir'de turu yapayım mı?
İstediğin metreyi yapabilirsin.
Şimdi beni saat 10'da gidiyoruz. 3 ters ya. Birinde mi arıyoruz yoksa 12'de mi?
Hı. Ben öğretmene yazacağım sabah. Ona göre alacağız sizi. Tamam. Hadi gel resminle fotoğrafını çekeyim.
Burada çeksen olur mu?
Olur hadi al. Pisicik mi var orada?
Evet.
Nerede pisicik?
Tatlı değil mi?
Evet, bütün pisiler tatlı anneciğim. Gel.
Çiftçiledi boyaya dokunmak.
TC'nin taşımacılık.
Evet.
Video mu çekiyor?
Evet.
Aa, temizlemek için buna gerek yok.
Ya yanağındaki boyayı yerim ya aşkım benim.
Su var. Su var. Suyunu siz Sulu bir resmi Beni sanki yapmak istiyorum. Bak bunu daha iyi oldu mavi yap.
<laughs> Yerim seni ya. Evet, Rüzgar resmini yaptı ve biz Doyuyo'ya geldik. Ben buranın bu menüsüne bayılıyorum. Tenders Festival. Rüzgar'a da. Neydi seninki? İki tane chicken, hamburger, patates ve ayran. Adını unuttum. Senin menünün adını. Kuzum. Kuzum.
Benim Fenerbahçe maçı, Beşiktaş maçı saat kaçta?
Aa, bilmiyorum aşkım.
Bakın.
Yemeğini ye. Ham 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 ham. Afiyet olsun aşkıma.
Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin?
Sanatçı ayrıca çeşitli sosyal meselelerin çözümüne katkı amacıyla oluşturulan pek çok sivil toplum örgütü içinde yer aldı. 180'i aşkın filmde başrol oynayan usta oyuncu bir dönem SODER başkanlığı yaparak sadece üreten değil, sektörün sorunlarıyla da yakından ilgilenen bir oyuncu oldu.
Ecel işte. Nereden geleceği belli olmaz.
Tebrik ederim. Sabah
Kuyumuzu kestiniz. Hayırlı baş edemeyince onu bıçaklattınız gece karanlığında.
Ne mutlu bizlere ki Türk sineması her geçen gün yeni nesillere hitap ediyor. Bu nedenle Türk sineması adına ben de sizlere teşekkür ediyorum. Hepinize hoş geldiniz diyorum.
Ay anne, iki bitti, niye hala ışık açıyor?
Şimdi çok yakın bir zamanda Cumhuriyetimizin 101.
Yok, o başka bir uçak aşkım.
yılını kutladık. Siz de bir Cumhuriyet kadını olarak bu konu hakkında neler söylemek istersiniz?
Hı?
Her şeyden önce elbette ki Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve onun silah arkadaşlarına minnet borçluyuz, teşekkür borçluyuz. Çünkü evet, bize bağımsızlığımızı kazandırdı. Özgür bir ülkede özgür vatandaşlar, eşit vatandaşlar olarak haklarımızı bize verdi. Dolayısıyla Cumhuriyet'e teşekkür ediyoruz.
Neden? Bence kendine sorun.
Onu yaşatmak, onun ilkelerini yaşatmak hepimizin görevi, hepimizin borcu.
Efendim şu anda birçok genç arkadaş da var. Sizin de eğitime ne kadar önem verdiğinizi biliyorum hem kendi hayatınızdan, yaşamından. Gençler ve eğitim, onlara bir büyük olarak, bir rol modeli olarak neler söylemek istersiniz?
İnkar edilemez bir gerçek, eğitim, her alanda eğitim, hepimizin ihtiyacı var. Eğitim deyince ne yazık ki şöyle bir kompleksimiz var. İlla çocuklarımız bir üniversite mezunu olsun istiyoruz. Sanki üniversite mezunu olursa hayatı daha garanti olacak bir mesleği olduğu için. Halbuki çocuklarımızın becerileri, hevesleri, yapmak istedikleri, heyecan duydukları mesleklere de onları yönlendirebiliriz. İlla üniversite mezunlarına ihtiyacımız yok. İhtiyacımız olan iyi insanlar yetiştirmek, doğru insanlar yetiştirmek, doğru işlerde onların mutlu olduğunu görmek. Ben böyle düşünüyorum. Çocuğumun başarabileceği bir işi seve seve, isteyerek, merak ederek, ondan keyif alarak yapması benim için çok çok daha değerli. Tabii ki eğitim için söylenecek söz yok. Mutlaka gönül istiyor ki herkes eğitim imkanlarından yararlansın ve herkes arzu ettiği alanda yüksek eğitim görebilsin.
İndir aşkım tabletini.
Tabii ki bu inkar edilecek bir şey değil.
Bak kuşlar drone'u ne sanıyor acaba?
Siz de bir üniversite hocası olarak sizin önünüzde zaten eğitimden söz etmek İnkar etmek ya da mümkün değil tabii ki.
Yanından hiç ayrılmıyor bak.
Nasıl oldu? Erksan sizi nasıl keşfetti?
Hani adam olacak çocuk belli olur diye bir <laughs> tabirlerimiz var ya. Çok küçük yaşlarda kendini ispat etmek için işte dans eden, şarkı söyleyen, taklit yapabilen bir çocuktum herhalde. Bu ailemin de çok dikkatini çekmişti ama ailemin eğer ben bu mesleği yapacaksam mutlaka bunun eğitimini görmem gerektiğini düşündükleri için Ankara Devlet Konservatuvarı tiyatro bölümünde
Yapma aşkım. İnternet. Kulağıma söyleyebilirsin. Ben sizi çok seviyorum.
Bir saatin var.
eğitim görmekteyken küçük kız kardeşim Metin Erksan'la bir film yapmıştı
Ne? Evet. Eve gidince video sileceğiz, unutturma, tamam.
Şanslısın bir saatin var. Hani bir saati geçerse süre bitiyor değil mi?
ve annem dolayısıyla tanışıyordu.
Ya buradaki yazıyor.
Susuz Yaz biliyorsunuz, hem de İzmir Bademler Köyü'nde geçmiş bir gerçek hikaye.
Aynen. Kapanıyor otomatik. Aa, evet bak.
Bu hikayeyi senaryolaştırdığından söz ediyormuş Metin Bey.
Bak ben bu detayı bilmiyordum Rüzgar.
Ve işte çok inanarak bu filmi yapacağını, bu filmin mutlaka çok ses getireceğini düşündüğü için annemin dikkatini çekmiş ve benden söz etmiş. Demiş ki benim büyük kızım da tiyatroda işte oyuncu olmak için eğitim görüyor. Onunla sizi tanıştırmayı çok isterim demiş. Tanıştıktan ve beni dinledikten sonra Metin Bey benim bu filmde Bahar Gelin rolünde oynamamı istedi.
Sarılma, üşümen gitsin. Hayır, ben üşümüyorum.
Ve ben böylece hayatımın kırılma noktası mı, hayatımın başlangıcı mı diyebilirim. Benim için hayat o gün başladı. Çünkü çok arzu ettiğim bir mesleğe en yukarıdan, en değerli yönetmenin elinde başladım.
Bir daha izleyelim bu filmi eve gidince. Aşkım.
İyi ki de öyle olmuş.
Tamam, çıkın da yeriz bir yerde.
İyi ki Türk sineması beni kabul etmiş, kucaklamış. Ve o gün bugündür yaptığım filmlerle beni izleyenlere, beni sevenlere, beni görmek isteyenlere en iyisini, en doğrusunu, en güzelini, en etkilisini, en gerçeğini anlatabilmek için çırpındım durdum.
Annem dur, çekemiyorum. Aa, yapma aşkım. Yapma Rüzgar. Küçük bebeğim benim.
Lütfü Akad, bizim iç göç üçlemesi dediğimiz gelin, düğün ve diyet. Üçünde de başrolde çok güçlü kadınları, önder kadınları oynuyorsunuz. Akat'la ve o rolleri kabul etme süreciniz nasıl oldu efendim?
İdidi kim benim?
Sinemamızın gerçekten çok çok kıymetli, birbirinden değerli yönetmenleri oldu bugüne kadar.
Ama.
Ve bir oyuncu olarak elbette Güçlü yönetmenlerle çalışmak istiyorsunuz. Evet, bir star mertebesine vermişler size. Her istediğiniz oluyor. Sizin adınıza senaryolar yazılıyor. İstediğiniz yönetmenle çalışabilirsiniz deniliyor.
Vereyim mi? İstiyor mu tablet?
Böyle bir dönemde
Bunu mu istiyor?
ben Lütfü Akad'la çalışmak istiyorum dedim. Yapım şirketimiz de dedi ki bakalım o seninle yapmak ister mi?
Çıkar.
Çünkü o yıllarda ben daha çok melodram hikayelerinde işte masum genç kızları canlandırıyordum. O filmler seyirciden çok büyük bir ilgi gördüğü için tekrar tekrar o tarz filmler teklif ediliyordu ama ben mesleğimi tanıdıktan sonra, farklı yönetmenlerle adeta mesleğimin eğitimini gördükten sonra toplumun içerisinde gerçek hayatta ayağı yere basan, var olan kadınları anlatmak istiyordum. Ve Lütfü Akad'ın çizgisi bu idi. Dolayısıyla onunla çalışmayı bu nedenle arzu etmiştim. Kendisiyle ilk filmimiz Gökçe Çiçek'ti. Gökçe Çiçek biraz bilinmeyen bir Türk tarihinden seçilmiş bir hikayeydi. O filmde herhalde benim çalışma disiplinimi, işe olan saygımı, ciddiyetimi, taleplerimi hissettiği için daha sonra hem onun sinemasında, hem benim sinemamda, hem Türk sinemasında gerçekten 10 film sayılıyorsa 3 tanesi Gelin, Düğün, Diyet ki bu hikayeler iç göç hikayeleri. Hani Anadolu'dan büyük şehre göç edip büyük şehirde var olmaya, kök salmaya, orada da yaşama sarılmaya çalışan ailelerin hikayeleriydi. Böylece benim daha fazlasıyla toplumsal konuları işleme hevesim ve heyecanım arttı. Daha sonra Gülşah Film adında kendi şirketimi kurduktan sonra da bu tarz filmler yaparak iyi ki de yapmışım diyorum. Gerçekten o filmler bana mesleğim adına çok değerli ödüller getirdi. Sadece ülkemizden değil, uluslararası birçok ödül de kazandırdı. Bununla da gurur duyuyorum. İyi ki yapmışım.
İyi ki yapmışsınız.
Ve hayat devam edecek, borç ödenecek, çocuk beslenecek. Dolayısıyla kocasının yaptığı işi üstleniyor.
Dereden gece toplanıyor. El feneriyle kurbağayı ışığı tutunca kurbağa afallayıp bakıyor. O anda elinizde onu tutup torbanıza atıyorsunuz ve işlenen, ertesi gün işlenen fabrikaya götürüyorsunuz ve böylece geçiminizi sağlıyorsunuz. Bu hikayeyi okuduğum zaman evet ben bu kadını canlandırmak istiyorum. Madem böyle bir kadın var, ben de yaparım. Tamam da <laughs> gerçekle karşılaşınca o kadar kolay değilmiş öyle kurbağayı ışığı tutup yakalayıp torbaya atıp onu sırtlayıp ertesi gün işlemeye götürmek. Bir kere, ay şimdi sırası mı Allah'ınızı severseniz <laughs> sorunuz, bir kere kokuyor, feci bir kokuyor. Bir kere hareket halinde oynuyor. Yani yakalaması zor, zapt etmesi zor. Oldukça zor bir rolmüş meğerse. Kabul ettikten sonra iş ciddiyete binince anladım. Hatta hiç unutmuyorum, dudaklarımda uçuklar falan çıktı. Demek ki çok büyük korkular yaşamışım. Ama şu anda bakıyorum ki iyi ki yapmışım. Çünkü o filmler bir daha yapılamaz. Hiç zannetmiyorum. Kamera çalıştığı anda öyle bir ruh, öyle bir yürek, öyle bir inanç geliyor ki her şeyi yapabilirsiniz. Gerçek hayatta madem bunu yapan kadın var, siz de zaten oyunculuk demek empati demek. Onun yerine koymak kendini, o olmak, onun hislerini hissedebiliyor olmak. O zaman zaten Hülya olmuyorsunuz. O kadın oluyorsunuz. Ve biraz zor bir maceraydı ama <laughs> ben o filmle Fransa'da bir uluslararası ödül de kazanmıştım. Ve o filmin şöyle de bir getirisi olmuştu ülkemize. İlk defa yabancı televizyon kanallarında gösterilen Türk filmi olarak tarihe geçti. O nedenle de gurur duyuyorum.
Biz de gurur duyuyoruz. İyi ki çekmişsiniz.
Böyle bir ortamda, böyle bir dönemde büyük bir şehirden memur olarak bir köye tayin oluyor bir ebe hanım. O ebe ilk defa hayatında bir köy gerçeğiyle karşılaşıyor ve öncesinde bellediği şeylerin çok daha dışında bir hayatlar olduğuna şahit oluyor. Dolayısıyla çekim zorlukları çok fazla olan bir filmdi. Soğukla mücadele etmek durumundaydık. Yollar kapalıydı. Donma tehlikesi geçirdik. Hatta daha da tehlikeli bir şey geçirdik.
Şeyden, Fırat Nehri'nin üzerinden geçerken az daha boğulacaktık gibi. Yani o yıllarda şey de kullanmazdık biz. Dublör falan da kullanmazdık. Öyle de bir alışkanlığımız yoktu. Her türlü tehlikeli sahneyi kendimiz canlandırırdık. Zordu ama tabii ki gururla söyleyebilirim ki iyi ki, iyi ki yapmışım. İyi ki o filmin oyuncusu olmuşum, yapımcısı olmuşum. Çok şükür.
Derman filminin senaryosunda sizi en fazla etkileyen şey ne oldu?
Hava koşulları nedeniyle bugünkü imkanlar o yıllarda yok. Bugün en ücra köyde bir hamile kadının doğum zorluğu yaşadığı zaman eminiz, biliyoruz, güveniyoruz ki bir sağlık helikopteri gidecek, oradan hastayı alacak ve şehirdeki bir hastanede ona yardımcı olacak. O yıllarda böyle bir imkan da yok. Görevlileri harekete geçirmeye çalışıyor. Böyle bir imkansızlıklar içerisinde bir köy hayatında
Bir gel bakayım.
neler yapılmalı aslında? Yol mu açılmalı? Köye elektrik mi gelmeli? Köyün suyu var mı? Bütün bu soruların belki de sorulmasına neden oluyor. Benim için
Hani en çok oyunculuğundan etkilendiğiniz filmlerde oynamasını veya uyumlu olduğunu düşündüğünüz erkek jön kimdi?
evet, kaybettiklerimiz de var. Bugün hala aramızda olanlar da var. Her biri benim için çok kıymetli, çok değerli. Aynı mesleği yaptık, aynı duyguları paylaştık. Bir film hatırlıyorum şu anda. Ben orada bir kör, ama bir kızı oynuyordum. Fikret Hakan, acemiyim, heyecanlıyım, en iyi şekilde yapmak istiyorum. Belki de çok büyük hareketler yapıyorum. Bana el vermişti Fikret Hakan. Şu anda nur içinde yatsın. O cesaretlendirmişti, o bana arkamda durmuştu. Yani yapabilirsin, kendime güvenmemi sağlamıştı. Onu unutamıyorum. Tabii Sadri Alışık'ı çok sevmiştim, unutamam. Cüneyt öyle, Ekrem Bora öyle. Hep babam olan benim Hulusi Kentmen vardır, o öyle. Yani ne güzel insanlar geldi geçti hayatımızdan. İyi ki o insanları tanıdık. Hiçbir şekilde yerleri dolmuyor, dolmayacak da bence. Hepsi nur içinde yatsın. Kalanlar da Allah sağlık, sıhhat versin İnşallah. Teşekkür ederim.
Evet, ayağınıza sağlık. Toplu bir fotoğraf alıp etkinliğimizi bitireceğiz. İyi ki geldiniz, iyi ki varsınız. Size çok teşekkür ediyoruz.
Ben size teşekkür ederim. Sağ olun. O zaman hep beraber Türk sinemasına teşekkür edelim. Bize çok güzel şeyler yaşattı. Var olsun sinemamız.
Hülya Hanım, Hülya Hanım çok güzelsiniz. İyi ki geldiniz. İyi ki geldiniz. Çok teşekkür ederiz. Çok güzel maşallah. Hülya Hanım, maşallah çok güzelsiniz.
Böyle kapatayım yoksa
Bir problem.